Merhaba, iyi akşamlar. İSMEN en son şuralarda bir 1-2 Aralık falan herhalde. Şurada bir yerdeydi. 8 günle 8 gün üstleriyle şu yukarıda 13.27 13.30 arasında bir sıkışma mevcuttu İsmen'de. Kırdı. Her zamanki gibi yukarı kırdı. Profil çok güzel bir hisse. Yani bu Nisan Mart dibinden beri diyelim. Hadi Mart'ı saymayalım yani, boş verin. Hiç böyle pandemi olmamış gibi davranırsak Şubat'tan beri şurayı bir tepki olarak, onun için Şubat diyorum. Hani pandemi olmuyor bile desek, olmadı bile desek, öyle bir şey, bir tepkiyi hiç görmezden gelsek muazzam %300. Yani yükseliyor ve hani yükseldikçe açısı normalde azalır. İşte satıcı gelir yani ağır basar. Yani iş yatırımda tam tersine zaman uzadıkça ve yükseliş devam ettikçe daha da artıyor momentum. Gitgide artıyor momentumu. Gerçekten muazzam bir yükseliş yani. Şimdi devamlı 20 gün üstünde gidiyor İSMEN. 50 günde 20 günden çok ayrılamıyordu. Artık son zamanlarda 50 günü biraz gerisinde bırakmaya başladı, onu söyleyeyim. 20 günde biraz gerisinde bırakmaya başladı ama genel olarak diyorum ya hani şurası hiç yaşanmamış varsayın. Hani ta Ocak 20'den beri 20 gün üstünün üstünde gidiyor diyebilirsiniz. Bir tek dediğim gibi Mart bozdu onu. Ve oradan beri kazandırmaya da devam ediyor. Hakikaten enteresan kağıt. Hiçbir yerde de görmezsiniz reklamını. Yani reklamcı dolu. Her yer Twitter, şurası burası. İşte şu hisseyi alın, bu hisseyi verin diye. Hiç Allah'ın kulundan da duymazsınız. Öyle kendi kendine istikrarını koruyor. Dediğim gibi en son bir sıkışma halindeydi. Yine yukarı kırdı ve yukarı hareketine devam ediyor. Şimdi 2.618, 16.23. Bir sonraki soğuma alanı da olabilir. Gelebilir de gelmeyebilir de. Bakın ben ona bir şey diyemem. Bazen diyorlar ki gelir mi gelmez mi? Ben ne bileyim gelir mi gelmez mi? Ama şu profile gelince ben size söyleyeyim yani 13.50 bozulmadan burada. Ben 20 güne şey yaparım. 20 gün daha dikkate alırım. 13.50 bozulmadan akım da bitti varsayılmaz. Onu da söyleyeyim yani. 13.50 bozulursa tamam 11.77 altta 50 gün hiç değemedi. Yani uzun zamandır Nisan'dan bu yana hiç değemediği 50 güne temas olabilir. Onun için akımı belirleyen çizen burada 20 gün. Tabii çok kısacıysanız onu söyleyeyim. 14.34 yani 1 lira düşerse eğer iş yatırım 1 lira kadar kaybederse orada bir bakmak lazım. Tutunuyor mu tutunmuyor mu? Tutuyorsa yine problem yoktur. Çünkü aynı şeyi hep yapıyor. Şöyle bundan öncekinde de bakın nereden geldi? Hani baktığınız zaman 11'den 13 yaptı. 2 lira daraldı. Şimdi de 13'ten 15 yaptı. Daralır mı? Göreceğiz. Çünkü hep diyorum, genelde ortalamalardan aşırı da ayrılamazsınız. Satıcı gelir aşırı giden kağıtta. Burada ama satıcı da gelmiyor. Çok insaflı bir satıcı var burada. Yani satan böyle aşağı aşağı vurmuyor işte. Yataya vuruyor. Yani şuralara baktığınız zaman yükseliyor, yataya gidiyor. Biraz yükseliyor, yataya. Burada hafif bir aşağı salma var ama o da çok büyük değil yani. Şurada da yükseldi yataya. Diğer ortalamaların yaklaşmasını beklerken yatayda kalıyor ismen. Öyle de güzel bir huyu var. Özel bir mum formasyonu yok, onu söyleyeyim ama hisse biraz ısınmaya başlamış, yani hafif hafif ısınmaya başlamış. Şimdi Mart dibin, burayı Mart'tan beri alacağım ismini. Çok geriye gitmeyeceğim. Yani harekete başladığı zamandan beri bakın aşırı alma girdiği zaman 79'da şu an zaten normalde BIST 100'de az kağıt vardır 79-80'in üstüne RSI çıkartan. 79'da henüz bozulmadı. Devam ederse maksimum 86. Yani şurada 80-86 aralığında genellikle hisseye satıcı geldiğini, ufak ufak en azından bir satıldığını görüyoruz. Eğer şu tabi ortalamalara da bakarsak kırmızılar yine bir ortalamadır. Onlar da 77-78. Yani şu an bir kar realizasyonuna yakın demeyelim de devam ederse yani 85-86 civarında özellikle dikkat etmek lazım diyelim. Çok kısacıysanız ama yani. Yoksa genel anlamda o otobüse bindiyseniz o otobüs size tepeleri çıkartıyordur zaten. Çok da umurunuzda olmaz. Yani burada her gösterge haliyle yukarı. Bunun dışında ismen için söylenecek bir şey yok. Yani son baktığımdan beri çok iyi bir verim. Nereden baksanız işte 12, 13'ten 15, 48, yani 2,5 lira. Daha ne olsun? Yani %20 civarı. Belki bir tık da fazla. Herkese iyi akşamlar dilerim.